Merhabalar, bugün sizlerle Pinoo kartıyla mesafe sensörü kodlayacağız. Gerekli olan malzemelerimiz bir adet Pinoo kartımız, mesafe sensörümüz, mesafe sensörü ile Pinoo kartı arasındaki bağlantıyı sağlaması için bağlantı kablomuz ve USB kablomuz. Şimdi bu sensörümüzü tanıtırken şöyle bir yol izleyeceğiz. Ekrana, seri port ekranına mesafeyi yazdıracak. Hemen bağlantıya geçeyim. Bağlantıyı şu şekilde hemen takıyorum. Daha sonra burada bordo yeşil renkli bir simge var. Renkli simgesi var. Bunu Pinoo kartı üzerimizdeki bordo yeşil simgesi rengi olan kutucuklardan bir tanesine takarsak bizim için daha faydalı olur. Çünkü bunlar bu renkler için özel olarak tasarlanmıştır. Ben 5. kutucuğa takıyorum. Yani dijital 8, dijital 9 kutucuğuna takıyorum. Daha sonra USB kablomu Pinoo kartıma takıyorum. Ve Pinoo kartımı da bilgisayara takıyorum. Şimdi bu kodumuzda mesafeyi ekrana yazdıracak. Hemen kod kısmına geçelim. Kod kısmına geçerken kodumuzun en yukarısından başlayarak anlatayım sizlere. İlk önce mesafe sensörünün pinlerini tanımlamamız lazım. Mesafe sensörünün üzerinde iki tane pin var. Bir tanesi echo pin, diğeri de trig pin. Bunlar verileri yolluyor ve verileri geri alıyor. Hemen kod kısmına devam edelim. İlk önce integer veri tipinde echo pinini tanımladım. Echo pini 8. pine bağlı. Daha sonra integer veri tipinde trig pinini ayarladım. Yani trigger pinini ayarladım. O da 9. Daha sonra burada iki tane ayrı bir değişken atamam lazım. Bir tanesi süre, bir tanesi de mesafe. Şimdi bunları da long veri tipinde atıyorum. Çünkü büyük sayılara kullanabilmem için bu veri tipini kullanmam lazım. Long, mesafe, virgül, süre şeklinde bir değişken, iki tane de değişken atadım. Daha sonra void setup'ın içerisine geldim. Burada yapmam gereken 3 şey var. Bir seri port ekranını başlatmak, bir echo pinini, bir de trig pininin çıkış veya giriş pini olduğunu belirtmem gerekiyor. Sırayla serial begin komutuyla seri port ekranını başlatıyorum. Pin mode komutuyla echo pininin input yani giriş, pin mode komutuyla trig pininin çıkış pini yani output olduğunu belirttim. Daha sonra void loop'un içerisine geldik. Bu mesafe sensöründe şöyle bir şey var. Ufak bir formülü var. Bu formül sayesinde veriyi yolluyor. Veri bir engele çarpıyor. Oradan geri geliyor. Bunu hesaplayan bir ufak bir formül var. Bunu hemen kod kısmına çok kolay olsun bir şekilde yazdım. Size anlatayım. İlk önce trig pinini low yapıyoruz. Kapatıyoruz. Böyle çok ufak bir saniye, milisaniye aralığıyla. Daha sonra trig pinini tekrardan high yapıyoruz. Bir konumuna getiriyoruz. Onu da ufak bir milisaniye arasında yapıyoruz. Daha sonra trig pinini low haline getiriyorum. Bunlar mesafe sensörümüzün Veri alışverişinde kullandığımız ufak komutlardır. Daha sonra süre isminde bir değişken atıyorum. Bununla da echo pinimizi high komutuna getiriyorum. Daha sonra mesafeyi de süreden yola çıkarak hesaplamam gerekiyor. Onun için de şuradaki mesafe formülünü yazıyorum. Daha sonra bu yazdığım mesafe artık bir veri haline geliyor. Bu veriyi de serial monitör ekranına serial println komutuyla mesafe diye yazdırıp okuyabileceğim. Şimdi portumu kontrol edeyim. Portum takılı ve kodu yüklüyorum hemen. Kodda bir hata çıktı. Şu hatayı hemen bir düzelteyim. Şuradaki delay'deki noktalı virgülü koymayı unutmuşum. Hemen onu da koydum. Şöyle devam edeyim. Kodumuz yükleniyor şu an. Kod yükledi. Hemen seri port ekranını açıyorum. Burada şu an rastgele sayılar atıyor. Çünkü mesafe sensörümüzde herhangi bir şey yok. Mesafe sensörünü şöyle tutuyorum. Önüme de elimi koyuyorum. Mesela elimle mesafe sensörü arasında 8 cm var. Daha sonra biraz daha açıyorum. 14 santimetreye çıktı. Biraz yaklaştırayım. 3 santimetreye indi. Şu an hala 3 santimetre. Biraz daha uzaklaştırayım. 33 santimetreye ulaştı. Mesafe sensörünün kullanım mantığı bu şekilde. Siz kendi hayal gücünüzü kullanarak dilerseniz başka projeler de yapabilirsiniz. Mesela bunlardan bir tanesi bariyer projesi olabilir. Bariyer projesi de diğer videolarımızda zaten var. Onları da izleyebilirsiniz. Bariyer projemizde araba mesafe sensörüne belli bir noktada yaklaştıktan sonra bariyer açıp kapanabilir. Bu şekilde de proje yapabilirsiniz. Dilerseniz kendi hayal gücünüzü kullanarak bambaşka şeyler de yapabilirsiniz. Ben kendim dijital metre yapmıştım. Onu da başka bir videoda size nasıl yapıldığını anlatabilirim. Bu videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.